Gayri hesap cennetine giren kullarından eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e orada komşu eyle ya Rabbi. Havz-ı Kevser'inden doya doya içmeyi nasip et ya Rabbi. Senin selamına mazhar eyle ya Rabbi. Senin cemalini gören kullarından eyle ya Rabbi. Bi hürmeti hatematil Kur'anil azim ve bi hürmeti salavat-ı şerife ve bi hürmeti hatmit tehlil-i şerif ve bi hürmeti Esrar-ı Suretil Fatiha. Evet, Çan kazasında oturan abisinin kızı, iki tane de dayı kızı ders almak isteyen kardeşimiz, onlara selamlarımızı söylesin. Şimdi tarif edeceğim tarifleri onlara da göndersin, yaptırsın. Kabul ettiğimi onlar o zikirleri yapsınlar. Efendim, Bursa'da annesi olan kardeşimizin kağıdını aldım. O da aynı şekilde kabul ettiğimi ve efendim zikirleri çekmesini ona söylesin. Şimdi sizlere de ben zikri tarif edeyim. Can kulağıyla dinleyin, onlara da nakletmek için. Evvela tevbe edelim, istiğfar eyleyelim. Estağfirullah, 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 estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etubu ileyh ve es'eluhü't tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsih la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mestatatu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Rabbimiz şu tevbemizi kabul eylesin. Geçmiş cümle günahlarımızı silip affeylesin. Bundan sonraki ömrümüzde tevfikini bize refik eylesin. Günahlardan, haramlardan uzak, sevdiği şekilde yaşamayı, sevdiği işleri yapmayı nasip eylesin.
Üzerinizde kul hakları varsa onları da ödeyin, onlardan da kurtulun. Üzerinizde namaz, oruç borcu varsa onları da ödeyin, onlar da borç kalmasın. Devamlı abdestli gezin, hiç abdestsiz olmamaya dikkat edin. Her gün zikir vazifelerinizi yapın. Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uyun. Zikri gecede gündüzde hangi zamanda isterseniz yapabilirsiniz. Abdestli olarak kıbleye doğru oturup gözlerinizi yumup evvela 25 defa estağfurullah deyin, tevbe edin, öyle başlayın. Sonra bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerif okuyup da pirlerimize hediye etmeyi unutmayın. Bahattin Nakşibend, Abdülkadir Geylani, Şehabettin Sühreverdi, Necmettin Kübra, Seyyid Muinüddin Çeşti, Halid-i Bağdadi, Muhammed Zahid-i Bursevi, Gümüşhaneli hocamız gibi hocalarımıza, mürşitlerimize, şeyhlerimize böyle hediye-i Kur'aniyeler gönderin. O mübareklerin manevi yardımlarını, himmetlerini, teveccühlerini talep ve niyaz eyleyin. Sonra gözünüz kapalı tefekküre dalın. Evvela rabıtayı mevt yapın. Nasıl öleceğinizi, nasıl kabre konulacağınızı yıkanıp kefenlenip namazınız kılındıktan sonra, kabirde nasıl sorgu sual olacağını, sonra kabrin nasıl iyi insanlar için değişip cennet bahçesi haline geleceğini, nasıl kıyamet kopunca kabirden kalkılıp mahşer yerinde izdihamlı bir şekilde yerleşileceğini, toplanılacağını, ama iyilerin nasıl arşın gölgesinde gölgeleneceğini, mahkeme-i kübrayı, o mahkemeden sonra bazı insanların nasıl cehenneme atılıp cayır cayır yandığını, iyilerin de nasıl cennete uçarak koşarak varıp ebedi saadete erip bahtiyar olduğunu düşüneceksiniz, göz önünden geçireceksiniz. İşte buna ölümü düşünmek deniliyor, rabıtayı mevt yapmak deniliyor. Bunu zikre oturduğunuz zaman yapın bir. İkincisi, yapacağınız şeylerin bizimle beraber dersi yapıyoruz diye göz önüne getirin. Bizi hocalarımızla karşınızda oturuyor diye düşünün. Gönlünüzü gönlümüze bağlayıp gelecek olan feyzi ilahiye muntazır olun. İnsan böylece şeyhiyle irtibat, mürşitleriyle irtibat kurunca çok feyizlere nail olur. Yaptığı zikrin faydasını görür. Tarikatta ilerler, daha yüksek hallere nail olur. Buna rabıtayı mürşit derler. Bunu da yapın. İki. Üçüncüsü, başınıza kalbinize eğip, kalbinize doğru böyle eğik durun. Gözünüz kapalı. Kalbinizi iç aleminizin kapısı penceresi gibi düşünün. <coughs> O alemde Allah'ın huzurunda olduğunuzu, Allah'ın sizi gördüğünü, size şah damarınızdan daha yakın olduğunu düşünün. Deyin ki, Ya Rabbi, biliyorum ki sen beni görüyorsun. Bana benden yakınsın. Her yerde hazır ve nazırsın. Ben senin kulunum. Bana yardım eyle, tevfikini refik eyle. Ben de seni zikreden, sana şükreden, iyi kullarından olmayı nasip eyle, onların arasına dahil eyle diye dua edin. Bu da tamam olunca tesbihinizde zikri çekmeye başlayın. Evvela 100 defa estağfirullah, estağfurullah, estağfurullah çekin. Sonra 100 defa la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah çekin. Sonra 1000 defa Allah, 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 Allah diye lafz-ı celal çekin. Her 100 defası olunca ilahi ente maksudi ve rıdake matlubu diyeceksiniz. Unutmayın, yazın. Allah zikri de bittikten sonra lafz-ı celal zikri de bitince 100 defa salatü selam getirin Peygamber Efendimiz'e. Hangi selavatı bilirseniz onunla yapabilirsiniz bu salatü selam getirmeyi. Sonra 100 defa da Kulüvallahu ahad'ı okuyun. Bunlar bitince el açıp dua edin. Kendinize, yakınlarınıza, geçmişlerinize, anne ve babalarınıza, efendim arkadaşlarınıza, Müslümanların umumi olarak hepsine ve hocanız olarak bana dua edin. Duadan unutmayın. Allah zikirlerinizi, ibadetlerinizi kabul etsin. Böyle zikirden sonra yapılan dualar makbuldür ve duada yalnız kendisini değil insan böyle sevdiği kimseleri de düşünmeli. O zaman feyzi çok olur. Tabi bu zikirden ayrı başka zamanda zikir yapmayacak mı? Yapacak. Nasıl yapacak? Zikri kalbiyle her zaman meşgul olabilir. Onu tarif edeyim, beni dinleyin. Zikir telkin edeyim size. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Buyurun beraberce söyleyin. Allah, Allah, Allah. Devam. Şimdi ağzınızı kapayın. İçinizden Allah demek sessiz olarak devam etsin. Allah mübarek etsin. İşte böyle sessiz içinden Allah demeye zikri kalbi derler. Buna da yolda, işte, gecede, gündüzde, otobüste, sokakta Yattığınız zaman uyumadan önce filan her zaman riayet edin. Kalbiniz Allah'la meşgul olsun, zikriyle meşgul olsun, her anınız ibadet olsun diye bu zikri kalbiye devam etmenizi tavsiye ederim. Sayıya bağlamak gerekmiyor, tesbihle çekmek gerekmiyor. Kalbinizden Allah Allah demeniz yeterli. Eliniz iş yapıyorken kalbiniz Allah diyor. Ayağınız yolda yürüyorken kalbiniz Allah diyor. Her anınız değerlenmiş oluyor. Bizim yolumuz Peygamber Efendimizin sünnetine uymak yoludur. Biz bid'atlardan uzak durmaya çok dikkat edeceğiz. Batıl, boş bid'at işlere hiç yanaşmayacağız. O bakımdan Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini okuyun ve onlara göre hareket edin. İmam Nevevi'nin Riyazu Salihin'i okuyun. Bu bizim Ramuzül Ehadisimizi okuyun. Böylece hadis-i şerif bilginiz genişlesin. Bid'atlara hiç sapmayın, günahlara yanaşmayın. Batılıların, efendim, gayrimüslimlerin adetlerine, örflerine uymayın. Her işiniz sünnet-i seniyeye uygun olsun. Namazları evvel vaktinde cemaatle kılmak şiarınız olsun, erkekler için söylüyorum. Farz namazlardan ayrı bazı güzel namazlar vardır. Sabah namazından sonra oturuyoruz. İşrak vaktine kadar burada Evrad-ı Şerife'yi okuyoruz başka camilerde. Ne oluyor? Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesine uygun oluyor. Sonra kalkıp iki rekat duha, işrak namazı kılınıyor. Sabahla öğlenin arasında 4 rekat duha namazı vardır. Onu da kılın. Akşam namazının arkasından <coughs> evvabin namazı vardır. Hemen sünnetin arkasından 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat kılınır. Onu da kılın. Gece yatarken taze abdest alın. 4 rekat namaz kılın. Abdestli yatın. Abdestli yatanın mükafatı çok olur. Onu kaçırmayın. Geceliğinde uykunuzu bölüp teheccüde kalkın. Teheccüd namazı kılın. Sevabınız çok olur. Böylece namazlarla 5 vaktinize 5 vakit katarak sevaplarınızı arttırmaya çalışın. Zikirlerinizi yapın. Pazartesi, perşembe günleri oruç tutmaya gayret edin. Arabi ayların 13, 14, 15'inde eyyam-ı biz oruçlarını tutun. Recep'te, Şaban'da, Şevval'de, Muharrem'de, işte bu Muharrem'in 9'unda, 10'unda veya <coughs> 10'unda, 11'inde böyle oruçlar tutarak kalbinizi nurlandırmaya, nefsinizi ıslaha gayret edin. Sevaplı işlere koşturun. Paranız varsa hayır hasenat yapın. Paranız yoksa bedeni hizmetle Allah'ın dinine fayda sağlamaya gayret edin. Sevabınızı arttırmaya çalışın. Her vesileyle, her fırsattan istifade ederek sevap kazanın. <coughs> Günahlardan kaçınmaya çok dikkat edin. Haramlardan, günahlardan Büyük bir titizlikle sakının, korunun, bulaşmayın, şüphelilere bile sapmayın, takva ehli olun, vera sahibi olun ki Allah sizi sevsin, cennetine koysun. Sonra ahlakınızı düzeltmeye de başlayın artık. Tarikata girdiğinize göre şöyle kötü huylarınızı atın, iyi huylu olmaya çalışın, herkesle tatlı dilli olun, dargınlarla barışın, efendim sabırlı olun, şükürlü olun, cömert olun, çalışkan olun, gayretli olun, iyi bir derviş olun, iyi bir tasavvuf erbabı olun. Böylece güzel huylara sahip olarak <clears throat> hem sevap kazanırsınız hem de Allah'ın sevgili kulu olursunuz. Allah ekseriyetle insanların takvasından ve güzel huyundan dolayı değerlendirip sevip cennetine sokar. Siz de o nimete erersiniz. Şimdi her biriniz bir Fatiha, üç Kulüvallah okuyun, duanızı yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubayi'ûneke <coughs> innemâ yubayi'ûnallâh yedullâhi fevka eydihim femen nekese fe innemâ yenküsü alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyü'tihi ecren azîmâ. Sadakallâhul azim. Bu bir tarikata giriş mühim bir iştir. Peygamber Efendimizin ashabının gelip Peygamber Efendimiz'e bağlanmalarının devamıdır. Beyat demektir. Bu beyatınız Allah'a demektir. Allah'a bağlanıyorsunuz, iyi kul olmaya söz veriyorsunuz. Aman ahdinize sadık olun. Nefse şeytana uymayın, tembellik yapmayın. Şu nasihatlerimizi, ibadetlerinizi güzelce tutun, yapın. Allah-u Teala Hazretleri şeriatın ahkamını güzelce öğrenip tatbik etmeyi, sünnet-i seniyye yolunda yürümeyi nasip etsin. Marifetullah'a, aşkullah'a, muhabbetullah'a erdirsin. Tarikatın adabını öğrenip edepli, güzel, insanı kamil olmanızı nasip eylesin.
Hüsnü hatimeler nasip eylesin. Huzuru izzetine sevdiği, razı olduğu kullar olarak varın. Rabbim sizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bi hürmeti esrar suretil Fatiha. <clears throat> İzmit'ten Raşit'te de ders verdiğimizi söyleyin. Tamam. Allah hepinizden razı olsun. Şunu alsana ekranda. Allah razı olsun.